Tekfur Nikola sadece sana değil, Geyhatu'ya da ihanet etti.
Yılanın zehri dişinde, Nikola'nın zehri dilindeymiş. Ona dilini yedireceğim.
Bundan hiç şüphem yok Togay. Şimdi seni yeni bir görev bekler.
Geyhatu'nun verdiği görevler bitmedi.
Yeni görevini de Geyhatu verdi.
Hanlar Hanı Geyhatu, Tekfurların Selçuklu'ya ödemediği vergileri toplamamı ister.
Sürülerimiz salgınla kırıldı. Tekrar güç kazanmak için daha çok vergiye, hastalığa bulaşmamış koyunlara, sığırlara ihtiyacımız var. Yoksa hanlığımız büyük sıkıntı yaşayacaktır.
Osman, o daha büyük bir bela değil mi?
İşte bu yüzden senin hem gücünü hem de yetkilerini büyüteceğim. Emrine yakında büyük ordular göndereceğim. Tekfurların da, Türk obalarının da vergilerini toplayacaksın. Vermeyenleri ezip geçeceksiniz. Şimdi git arabalar dolusu altınla gel. Osman'ın da, Nikola'nın da kelleleri zaten senindir.